Ha, Sema T V, Endonezya. Selam Endonezya. Terima kasih. Lili beklerim. Ee, Eskişehir'e beklerim bak şeyle. Hmm, ay adı gelmiyor aklıma. E, hava var ya bizim elit hava. <laughs> Beklerim arkadaşlarla. Buyurun canım. Gezeriz bir gün. Lili arkadaş Ankara'da oturuyor, yaşıyor.
Hmm, çok güzel. Hemşerim.
Ee, şeyle de hısımlar. Rasim var ya Doğa. Onun yeğeni, onun yeğeni Lili'nin gelini.
Ha, ay maşallah. Ay maşallah.
Yani e, nasıl anlatayım? Rasim'in ablasının herhalde zannedersem, yanlışım olmasın. Değil mi Lili?
Öyle mi?
Şey mi? Hakan e, Rasim'in ablasının kızı senin gelinin değil mi? Hakan Özbey. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ha evet biliyorum demiştin e, Lili. Kızın Eskişehir'de okuduğunu söylemiştin. Evet. Ha bak doğru demişim. Yani Doğa var ya onun ablasının kızı Lili'nin gelini.
Anadolu Üniversitesi'nde
Evet. Hangi üniversitede okudu? Anadolu'da okumuştur değil mi?
Anadolu, Anadolu var.
Başka yok herhalde.
Var şey var.
Ne ha?
Ee, Tıp fakültesi var.
Ha tıp fakültesi. Ha. Anadolu Üniversitesi'nde mi okudu senin kız Lili? Yemeğe gidiyoruz Hakan Bey. Evet, Anadolu Üniversitesi'nde okumuş. Hukuk, hukuk fakültesinde okumuş.
Ne güzel orada. Ha orası.
Aha. Ne zaman mezun oldu Lili? Mesleğini icra ediyor mu?
Bu kadar.
Trafik mi? Maşallah. Ne güzel mesleğini eline almış. Çok güzel Lili. Maşallah. Allah gençlerimize e, hayırlı işler versin. Güzel meslekler versin. Teşekkür ederim Hakan Özbey. Sağ ol. Akşamın trafiği.
Bir oğlum bir kızım mı var Lili? Ee, Ayşe teyze kedisi. Ayşe teyze ve kedisi. Hoş geldiniz. Merhaba, iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Değil mi?
Ne yapıyorum?
Yok, araba yetecek.
Ha, maşallah, Allah bağışlasın Lili. Neden almıyormuşum? Kim selam almıyor Hakan? Almadın mı? Almışımdır. Hoş geldin demişimdir. Demedim mi? Hoş geldin diyeyim, aleyküm selam diyeyim. Eğer demediysem de demişimdir diye düşünüyorum. Selam, aleyküm selam demediysen bile hoş geldin demişimdir. Ha, Lili'ye mi dedin? E, demeyebilir. E, zorla selam aldırmak, verdirmek olmaz herhalde, değil mi?
Yani.
Sen de sorgulama. Sağ ol desteğin için. Teşekkür ederim. Tabii ki zorla değil. Sorgulama yani, ne gerek var? Yapıyorsan desteğini yap. E, istiyorsan, istemiyorsan da kimseyi sorgulama yani. Tabii ki. Sorun.